iki bin yılında ilk olarak Kapadokya Dağ Bisikleti Festivali şeklinde Ürgüp'te bisiklet sporu üzerine etkinlikler başlamıştı. Ee, ardından Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turnuvası'nın ilk yılları burada koşuldu. Bir süre ara verildi. iki bin on altı yılına kadar Ürgüp'te yapıldı. Sonra ama Kapadokya'da iki bin on dokuz yılına kadar yapılmaya devam etmişti. Bir süre ara verildi. Biz gerek coğrafyamız, gerek bu spora gönül verdiğimiz için bu bölgede tekrar bisiklet sporunu, e, hareketlendirelim istedik. E, çok şanslıyız ki, e, Aydın Ayhan Güney, e, bu konuda uzun yıllara dayalı tecrübesi olan arkadaşımız, e, bu organizasyona tekrar başlaması konusunda bizlere destek verdi. Geçen sene ilk düşünceleri fikri olarak atılmıştı. E, bu sene de, e, Aydın'ın bana verdiği bilgiye göre, e, Türkiye'de olmayan bir, e, koşu yapılacak, bisiklet koşusu. Birazdan detaylarını o versin, ben çok detaya hakim değilim. Ama böyle bir, e, etkinliğin tekrar Ürgüp'te başlamış olmasından dolayı, e, biz çok memnunuz Ürgüp Belediyesi olarak. E, benzer spor aktivitelerimiz, başka spor aktivitelerimiz de var bu sene içerisinde ama bisikleti tekrar burada görmüş olmaktan çok mutluyuz. Ben de yarınki açılışta bisikletimle bir kısmına yaşlı olduğum için <laughs> iştirak edeceğim. Ee, sonraki yıllarda büyüyerek artan ilgiyle ben eminim. Çünkü burası Kapadokya, bir de bisiklet yan yana gelince coğrafyada çok güzel ya-, yakışıyorlar birbirlerine. Önümüzdeki yıllardan itibaren de biz devamını sağlamaya çalışacağız. Biz belediye olarak bu konuda kararlıyız. Ee, eğer federasyonumuz da destek verirse, e, biz memnuniyetle bunu ilerleyen yıllarda destekleyelim ve büyütelim bu organizasyonu istiyoruz. Tekrar Ürgüp'ü, Kapadokya'yı bisiklet sporuyla yan yana isimlendirelim, adlandıralım istiyoruz. Tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Güzel bir yarış olsun, centilmence bir yarış olsun. Ee, ben başarı diliyorum bütün sporcu arkadaşlara. Sözü
Vardı. Bunun bu sene hayata geçmesi bizim için harika ve bundan sonra da e, sizin de belirttiğiniz gibi genişleyerek daha da geniş kitlelere yayılacağına eminiz. Çünkü Bisiklet Federasyonu olarak e, biz de şu an onlarca yarış yapıyoruz ama Kapadokya dediğim gibi çok daha özel olan bir şehrimiz. E, o açıdan da buradaki buraya verdiğimiz önem e, bizler için de çok değerli. Tabii burada özellikle yarın bir festival havasında geçecek, öyle görüyoruz. yüz on kilometre civarında bir e, sürüş olacak festival havasında. E, Pazar günü olan yarış esas önemli olan. E, bizler sevgili başkanım, bilmiyorum siz katılacak mısınız ama biz federasyon olarak buradayız. Dostlarımız da buradayız. Bizler de yarışa katılacağız. Umarım keyifli, e, şehre e, uygun, yakışır şekilde güzel bir yarış olur. Olacağına da eminiz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Elektrikli bisikletler ilk kez yarışlara girecek. Bizim gravel dediğimiz yol bisikleti gibi olan ama daha araziye uygun olarak yapılmış bisikletler. Şu anda bu tür bisikletler dünyada çok moda.
Avrupa'da büyük yarışlar var, çok ses getirdi. Ülkemizde yeni yeni başlıyor. Ee, daha önce ilk kez burada Gran Fondo dediğimiz halka açık yol bisikletlerini iki bin on dört yılında Türkiye'de ilk kez başlatmıştık ve ilk yarış Kapadokya'daydı. yüz altmış kişi katılmıştı. Ee, ki bu yarışlar bin beş yüz kişiye kadar çıktı. Türkiye'de bu sayılar önemli sayılar. Bizim amacımız bu yarışta da önümüzdeki yıllarda yüksek rakamlarda katılım. Aynı zamanda sektöre de destek. Çünkü bu yarışlar büyüdükçe sektör de, bisiklet sektörü de gerek yedek parça gerek bisiklet olarak güçleniyor. Onların güçlenmesi yarışları destekliyor. Bu amaçla başladık. İlk kez yapılacak. O yüzden biraz heyecanlıyız. Çok fazla yarış yapıyoruz biz Türkiye'nin her yerinde ama bunun ayrı bir heyecanı var. Ben federasyon yetkililerine de teşekkür ediyorum. Kenan Bey, Metin Bey gerçekten hem bisiklete binen hem de yöneten ekip. Yani biz, federasyon yetkililerinin bu derece bu zorluktaki yarışlara katılabilmeleri de bizim için çok önemli. Umarım kazasız belasız bir yarış olacak.
Festivali Organizasyon Direktörlüğü yapıyorum. Pardon, heh, tamam, teşekkürler. Ee, Aydın Bey'in belirtmiş olduğu gibi iki farklı günde iki e, farklı yarışımız olacak. Bir tanesi aslında yarış değil. Daha öncesinde yurt dışında e, sportif adı verilen, bizim de büyük sürüş adını verdiğimiz e, yaklaşık yüz on beş kilometrelik e, bir etap yarın geçilecek. Sabah sekizde Ürgüp Meydanı'ndan start alacak ve ardından Kapadokya'nın en gözde, en popüler noktalarını geçecek. Onun dışında da aslında Kapadokya'nın çok görülmeyen, bilinmeyen ama e, Kapadokya'ya çok destek veren ma- mal olmuş yerlerini de ziyaret edeceğiz. İşte Karacaören, Karain, e, Boyalı gibi, e, Ayvalı gibi e, köylerden de geçecek. Bu sayede Kapadokya'nın aslında pek e, turistik anlamda görülmeyen taraflarında görülmesini istiyoruz. E, tempolu bir sürüş aslına bakarsanız. E, yine yarış esnasında almış olduğumuz tüm güvenlik ve teknik önlemler var ama bir yarış değil. Daha fazla Kapadokya'nın tanıtımı ve Kapadokya ile ilgili daha fazla e, bisikletin ön plana çıkacağı bir etkinlik. E, her türlü bisikletle de katılabiliyorsunuz. E, Pazar günü ise e, Aydın Bey'in yine belirtmiş olduğu gibi dünyada çok hızlı yükselen yeni trend, yol bisikletlerinin e, off-road parkurlarda kullanılabildiği gravel dediğimiz e, bir bisiklet yarışın hem elektrikli hem elektriksiz e, iki versiyonu. Aynı zamanda da yıllardır yapmış olduğumuz ve bu yıl tekrar yine Kapadokya'ya geri dönen e, X C O parkuru standartlarında bir e, dağ bisikleti yarışı ve bunun da elektrikli versiyonu e, gerçekleşecek. E, iki yarışın da toplam e, mesafesi elli kilometre. E, yarışın toplam süresi de e, dört saat içerisinde tamamlanmasını bekliyoruz.
Başkanım en burada.
En iyisi böyle, evet.
Evet, yapabilirsiniz.
Kız, kızların kamerası ne kadar güzel.